Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel, yepyeni Can Yaman'dan oldukça güzel kareleri sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Can Yaman birbirinden güzel kareleriyle yine dikkat çekiyor. Ve Can Yaman'ın yanında olan kız Can Yaman'ın yeni sevgilisi galiba. Ee, ekranlarda da gördüğünüz gibi sizler de benim kanalımda bulunmaktadır. Can Yaman kızla öpüşürken yakalandı. Yani e, görüntülendi balkonda e, ve o görüntülerdeki kızı herkes merak ediyordu. Sizler için de en yeni karelerini sunuyorum. Takipte kalırsanız sizler de çok güzel yepyeni haberlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi sizlere yepyeni kareler sunacağım. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalın. Yepyeni haberler sizleri bekliyor. Can Yaman'ın çıkan en son görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Can Yaman her gün geziyor, her gün dolaşıyor ve yepyeni fotoğrafları çıkıyor. Sizler için de yeni fotoğrafları paylaşacağım. İyi seyirler, hoşça kalın.